Tuana, şimdi yirmi yaşından küçüklere sokağa çıkma yasağı gelmiş. Ne düşünüyorsun bu konuda kızım?
Çok kötü. Yani amaçları neydi? Ya bak büyüklere yasak, bak büyüklere.
Kızım, insanlar arasında koronavirüsün mümkün olduğunca yayılmasını engellemek. Bunu engellerken de aynı zamanda ekonomiyi de korumak var tabii. O ayrı bir konu.
Ya bir dakika bak, büyüklere gelmiyor muydu bu korona?
Büyüklere, altmış yaşından büyüklere yasak, bir de yirmi yaşından küçüklere.
Ama hani küçüklere gelmiyordu? Çıkıyordu reklamda. Ay şey haberde.
Kızım, küçüklere gelmiyor diye bir şey yok. Küçüklere zarar verme oranı biraz daha düşük sadece.
E o da
Ama ama o küçükler taşıyıcı olunca büyüklere taşıyor. Sonuçta zarar engellenmiş olmuyor. Ya sen kendini belki koruyorsun büyük oranda ama bir başkasına onu taşıdığın zaman ona zarar vermiş oluyorsun.
tamam o zaman ben de yirmi yaşındayım. O zaman çıkayım ha. Çok kolay yani.
O da olabilir. Başka bir
Kimin? Kimin de sen
senin başka bir iddian var mı bu konuda?
Yok. Ya sekiz yaş aşağı olsaydı ne? Amaçları neydi?
Ha, sekiz yaş aşağı olsun. Niye sekiz yaş aşağı olsun? Neden sekiz yaş aşağısı?
O zaman beş yaş aşağı olsa beş yaş aşağı olsa.
Hayır, neden sekiz yaş aşağısı olsun? Neden?
Bilmem, o sayı geldi aklıma, onu şey yaptım.
Niye on bir yaş aşağısı değil? De sekiz yaş aşağısı. Neden sekiz yaş?
İşte o, o sekiz yaş sekiz geldi aklıma, onu söyledim.
Neden sekiz geldi yani? Neden dokuz gelmedi? Neden on iki gelmedi?
Bilmem çünkü benim on.
Sen kaç yaşındasın? Ha, on yaşındasın. Hani kendini o yasağın dışında tutmak için mi acaba bu?
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, Berkan Bey'e bakalım. Berkan Bey, şimdi yirmi yaşından küçüklere sokağa çıkma yasağı gelmiş.
Diyorsun.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
İyi.
İyi mi? Neden iyi?
Çünkü PlayStation oynayabiliyor. İstediği kadar.
Bir dakika kendi söylesin.
Evde kal.
Bir dakika kendi söylesin.
Baba diyor ki baba diyor ki Esim'in kadar. Abi hoca diyor ki evi dağıtın diyor. Esme.
Mesela sen onu düşününce şöyle mi diyorsun? Ya nasıl olsa okula gitmiyoruz bir. Evde bol bol PlayStation oyun oynuyoruz iki.
Yeter ki dağıtın. Yeter ki dağıtın ama.
Bu mu? Olay bu mu sadece? He? Ha, zaten sokağa çıkma yasağı senin umurunda bile değil yani. Vay be. Olsun bakalım.
Şunu değiştir.